Bugün çok garip bir hesaptayız. Bugüne kadar izlediğiniz bütün hesapları unutun. Oğlum takım üye sayısı eşit olmalı diyor. Abi ben şu an kırmızı takımı kurtaramıyorum ya. Nerede o Zenco diye biri vardı? Heh, hala kill alıyor bak. Ne oldu lan, bende de var ha. Ha ne oldu lan? Bizim de kurt skill'lerimiz fena değildir yani. Arkadaşlar bu videomuzun çok kısa bir sponsoru var. Uzun süredir benim de kullandığım Opera GX'ten sizlere bahsedeceğim. Artık Chrome'u rafa kaldırdım. Opera GX arkadaşlar birbirinden farklı birçok modu var. Şimdi ilk modundan sizlere bahsedeceğim. GX modlarıyla beraber istediğiniz tarayıcının arayüzünü yenileyebiliyorsunuz arkadaşlar. Arka plan sesleri, klavye sesleri, enter sesleri, gördüğünüz tüm arayüzdeki her şey değişebiliyor ve tamamen kişiselleştirilebiliyor. Opera GX'in eklentilerinde yapay zekaları da kullanabiliyorsunuz. Sol tarafta gördüğümüz 3 nokta kısmına tıklıyoruz. Ardından tikleri işaretledikten sonra yapay zekanın servisleri karşımıza çıkıyor. Ben şimdi ChatGPT'ye bir şeyler soracağım.
BLoodRappeR kimdir?
İsmimin anlamını siz de merak ediyordunuz arkadaşlar. Kısmen açıklanmış bir yapay zeka cevabı mevcut ama doğru gibi. Doğru, çoğu doğru yani aslında buradan geliyor. Adamsın lan ChatGPT. Aynı zamanda Opera GX kontrol sayesinde arkadaşlar internetinizi ve CPU'nuzu limitlendirebilirsiniz. İstediğiniz gibi sınırlayabilirsiniz. Bu sayede kasmaların önüne geçebilirsiniz. Bu kısımdan arkadaşlar internetinizi, CPU'nuzu, RAM'inizi her şeyi sınırlandırabiliyorsunuz. Karşıdan yükleme, indirme vesaire hepsini limitlendirebiliyorsunuz. Gördüğünüz ölçeklerle ekranda böyle tikleri açtığınızda tüm hepsinin detayları mevcut. Ben mesela buradan şimdi bellek sınırımı, CPU'mu limitleyebiliyorum ve kasmaların önüne tamamen geçebiliyorum. Diğer browserlarda arkadaşlar böyle bir özellik yok. Biliyorsunuz sizler de bu şekilde limitlendirebiliyorum. Yani gayet güzel bir özellik olmuş. Ben buna like'ı attım bile. Yıllardır hepimizin dert yandığı Chrome arkadaşlar hem işlemcimizi hem de RAM'imizi fazlasıyla tüketiyor. Sizin de görev yöneticisi kısmından Opera GX ile Chrome karşılaştırmasını gördüğünüzde hem RAM'lerinizi hem de işlemcinizi Opera'nın çok çok daha az kullanarak bütün verimliliğini sizlere sağladığını görebiliyorsunuz. Uzun süredir gerçekten ben de Opera GX kullanıyorum. Chrome karşısında gerçekten büyük bir hızlı avantajı var. Sizler de deneyip görebilirsiniz. Sol üst köşede bulunan hızlı erişim sekmesinin yanındaki simgeye tıkladığınızda arkadaşlar GX Corner sayfasına yönleniyorsunuz. Bu sayfada da arkadaşlar oyunlarla ilgili haberler, Steam'inize direkt erişim, browser oyunları hepsine ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda günlük Türkiye'deki veya hangi lokasyondaysanız bütün haberlere de ulaşabiliyorsunuz. Günlük haberleri de kaçırmazsınız. Steam'inize de bağlanırsınız. Twitch vesaire bütün hepsine direkt olarak girebilirsiniz. Browser oyunlarını da deneyebilirsiniz. Opera GX'i bir süredir kullanıyorum arkadaşlar. Hiçbir kasma, donma vesaire sorun yaşamadım. İsterseniz 20 tane sekme açın, YouTube'dan müzik dinleyin, WhatsApp kullanın, Facebook Messenger kullanın ama hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Kasma, donma diğer browserlar gibi olmuyor. Yani ben hiçbir sorun yaşamadım. Açıklama kısmından en hızlı, en iyi şekilde Opera GX'i indirebilirsiniz. İndirin, deneyin. Ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız.
Selamünaleyküm beyler. Bugün çok garip bir hesaptayız. Bugüne kadar izlediğiniz bütün hesapları unutun. Yani unutacağınızı umuyorum. Nereye düştük anasını satayım, bu nasıl bir hesap ya? Kadraja sığmıyoruz, yaprak kıpırdamıyor, bu ne sıcak. Oo. Yani ne yapalım? Bu hesap harbi terletir arkadaşlar. Size de birazcık yaslayayım. Yani havalandırmayı yaslayayım da siz de terlemeyin. Terleteceğim çünkü birazdan sizi. Reklam oldu ama neyse artık yapacak bir şey yok. Yani bulun beni. Başlıyoruz. Dur kalkan şeyleri bir şöyle bir indirelim.
İndir. Kaldığı şeyleri indir. Ne demek lan?
Hazır mıyız? Hadi başlayalım. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Evet. Hazır olduğunuzu düşünüyorum. Başlıyoruz. Sakinim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Evet, gözlüklerimle sizleri selamladım. Arkadaşlar zengin pahalı videoları olduğunda böyle bu gözlükler gördüğünüz gibi geliyor. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Mecburen çok alfa pahalı bir hesaptayız. Selamünaleyküm. O güzel parmaklarınızdan like'larınızı şelale şeklinde alırım. Arkanıza yaslanın, çayınızı, kahvenizi, soğuk suyunuzu, limonatanızı, artık soğuk ne içiyorsanız ne varsa kullanın. Geçmiş bayramınız mübarek olsun. Önceki videoda kutlamışımdır bayramınızı zaten. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Kemerleri sıkı bağlayın. Böyle bir hesap yok. Böyle bir hesap yok. Abi saçım başım çok düzgün değil ama artık affola, şunu biraz indireyim. Oğlum benim çok şey diyorlar böyle. Abi o masam kısa benim. Boyum kısa değil anasını satayım. 1.80 boyum var benim. Bak uzun süredir kullanmadığım koltuğumu aldım. Sırf bu video için getirdim, balkondan koydum buraya. Arkadaşlar tamam, lafı gevelemiyorum. Evet, fenasal bir hesaptayız. Bugün toplamda yani 12 yıldır, yani duyduğunuza inanamayacaksınız ama yaklaşık 1 milyon TL'ye yakın bir para harcanmış 12 yıllık bir süre içerisinde. Bu hesapta atlamadan izleyin, tek tek hepsini sizlere anlatacağım. Sadece 10 milyon nakitlik pembe aykırma var. En zor çıkandan, en pahalı olandan. Toplamda da hediye kutusu ile beraber arkadaşlar 13 milyar KP var. 13 milyar KP var. Yanlış duymadınız. Yavaş yavaş başlıyorum. Bu hesapta ilk önce hediye kutusundan başlayacağım arkadaşlar. Bir şeyi de atlamak istemiyorum. Yani daha iyi bir hesap görmedim içi dolu olmak konusunda. 250 milyon KP hediye kutusunda, 200-250 tane de haykırma hediye kutusunda hala bulunuyor. Açılamamış. Envanter full olduğu için hızlı bir şekilde ilk başta hediye kutusunu size gezdiriyorum sonlara doğru arkadaşlar. Ardından envantere geçeceğim. Siz de zaten şaşırıp kalacaksınız. Buna %100 eminim. Gel abi. Gel abi dur. Bekle. Bas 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 bas. Lan kulaklığı unuttuk. Biz videoda gözlüğü takacağız diye. Dur bakayım, gözlükle kulaklığı aynı anda takabilir miyim? Bir bakayım oluyor mu? Nasıl oluyor? Havalı oluyor muyum beyler? Havli oldum mu ya? Üf. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Çekelim mi bir tane bu sıcakta donduran vuruşlar part 2? Neyse başlıyoruz arkadaşlar. Neon aykırma burada bak 5 tane var. Burada 7 tane var. OG karakteri var. 1 milyon KP var 7 tane.
O var. Nazar değmesin be sana nazar. Pençesi, cartı curtu. İleriye doğru sardırıyoruz. Bak OG karakterimiz var burada mavi. Hala neon aykırmalar devam ediyor. Çok ciddi paralar harcanmış bir hesap arkadaşlar bu. Envanter iç konusunda söyleyebilirim size yani. Bak kırmızı karakter. Neon burada var yine 5 tane. Envanteri zaten yukarıda bak kaçırdım bir tane mavi var. Hızlı hızlı seri seri gösteriyorum. Daha iyi bir hesap varsa yazın. Önceki videoda haykırma kralı diye başlık atmıştım ama daha iyisi olan varsa bana ulaşsın dedim. Sevgili Murat da bana ulaştı. Sağ olsun bu hesabı verdi bana. Ben şimdi bunun videosunu sizlere iletiyorum arkadaşlar. Güzel güzel bakın, inceleyin. Yani daha iyisi yok gibi. Neonlar sıralanmış bayağı. Ulan bak kurumuş boğazım. Bayağı çok pahalı bir hesap. Mavi de aynı şekilde arkadaşlar burada. Karakter dolu, neon dolu, o dolu. OG Magnum. Bu da kaç gün dedi ya? Bu da 1000 gün mü dedi? Bir şey dedi. Buna da özel bir fantezim var dedi. Bayağı bir varmış yani bundan da. Benim gibi takıntılı bir arkadaş. Her şeyin gününü uzatıyor büyük ihtimal. OG karakteri mavi, kırmızı. Bu ne lan? Anan 94 mavi ateş silahı mı? Silahın ismi Anan. Ben bunu ilk defa görüyorum ha. Bu nasıl bir silah lan? Çok garip. Neonlar devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. OG çantası da var bu arada. Bunu da açtık. Aa, bu Anan silahından bayağı var bu arada. Bayağı bayağı varmış. Anancı olduk ya videoda ayaküstü. OG altın setler, pro setleri zaten bunları artık saymıyorum bile arkadaşlar. Bunun envanter videosu bayağı bir uzun olacak gibi gözüküyor. Yani bütün hesapları unutun bu zamana ki yani. Bak burada 1 milyon KP'ler, 10 tane kurt korum. Envantere girince birazdan zaten şoke olacaksınız. Bu ne anasını satayım dedim ya. Böyle hesap mı olur ya? Bununla bir yayın falan mı patlatsak bilemedim. Bayağı gün gün öküz gibi yani ya. Yeniden doğru süre sıfırlama. Anasını satayım 60 gün diyor lan. Nereden buluyorsunuz oğlum bunları? Ben niye bulamıyorum abi? Kendi hesabıma geçen bir şey yapayım dedim. Aa bu manyak eden şey Titan silahı. Beril mi Titan mı? Mavi OG karakteri. Ben ne olur ne olmaz diye aldım arkadaşlar zaten karakteri açtık. Baya baya var. QBS askeri falan. Neyse gördünüz arkadaşlar. Şimdi geliyoruz. Karşı tarafı bura 40 milyar galiba. Yok lan 4 milyar mı? KP kaç puan? Ben okuyamıyorum. Şunu bir okuyun arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Gözünüzü seveyim. Herhalde 4 milyar ya. Altında da 643 bin nakit var. Ne 643 milyon mu lan? Oğlum yemin ederim matematiği unuttum. Ben sözelciyim arkadaşlar. Ben öğretmenim ya. Beden eğitimi öğretmeni adamım kardeşim ben. Benim sayısalla işim olmaz. Günlere geliyoruz yavaş yavaş. Bak şu da çok nadir kişide varmış bu arada. AK-47 Ultimate süresiz kullanım. Hatta yok gibi bir şeymiş. M4A1 Alsancak süresiz kullanım. 900 gün, 2500 gün, 1500 günde bu Legend, 3000 gün bu QBS Pro, Efsane Pro 3831 gün, 31 detayını atlamamış bu arada. Helal olsun kardeşim. Kar 98 Efsane Pro, Mavi Zayt. Ya neler neler var burada ya. Zaytsev. İkincide geldiğimizde arkadaşlar Magnum G Pro süresiz. 1097 gün. Bıçaklarımız bu şekilde fenasal. Bombalar bu şekilde. Dur da atlamayalım da. Şimdi diğer kısımlara geçeceğim. Güç kısmına geldiğimde abi o ödemesini ben ne olur ne olmaz diye açtım. Yani 3 bir set açtım çünkü birazdan bir çıkıp normal gameplay'de elimize vermesin. Ne olur ne olmaz ama bu sahtesi galiba çünkü 115 çıktı. Envanter dolu zaten. Birinci seviye kurt koruması var. İkinci seviye süresiz kullanımı. Oha! Bak bunu ilk defa görüyorum lan. Yoksa görmüş müydüm? Paralel evrende nereye gittim bilmiyorum. Sıkıntılı.
Şunu çıkartayım da gözlüğümü çıkartayım da saygısızlık olmasın. Neşet Ertaş gibi. Şöyle arkadaşlar, beni ciddiye almıyorsanız şimdi artık ciddiye alabilirsiniz. Karakter kısmına geliyorum abi. Burada 455 gün Mega'nın neon setleri var. Zaten oynayan kardeşimiz bana dedi ki ben insancıyım dedi. SK oynuyorum dedi. Kurtla işim yok dedi. O yüzden insan tarafını bayağı bir baskın şekilde dizmiş. Vanessa'nın neonları var 223 gün. Bunların ekipmanları falan fenasal. Ben tabii ki OG karakteri takacağım çünkü herkes o TR serverında OG ile oynuyor. Ben de veriyorum anasını satayım. Ne yapayım yani. Baya baya dolu arkadaşlar. Ekipman kısmına geldiğimde neon var kırmızı. Mavi tarafta böyle. Dur onu da bir takalım. Ya şöyle arkadaşlar, hesap zaten çok şey olduğu için adam istediği kadar alır. KP, sınırsız KP'si var adamın yani. Öyle bir dünya baksana. 30 gün 30 gün bittikçe alır yani. Fenasal. Şimdi çok bambaşka bir boyuta geleceğim arkadaşlar. Kutular kısmı zaten bayağı bir kabarık. Buraya bir şey diyemiyorum. Fazla fazla var yani her şey. Nadir eşya 80 tane varmış. Oha. Bu bayağı değerli bu arada. Bu arada arkadaşlar sizden buna bahsedeyim. Yeni bir app'in sitesiyle görüşüyorum. Digipin'le yollarımı ayırdım. Ayırdık yani. Yeni bir app'in sitesiyle görüşüyorum. Sizlere güzel kampanyalar, hediyeler, nakitler, bol bol çekiliş yapacağım yeni bir site olacak. Birkaç siteyle görüşüyorum. Yakında hangi siteyle sponsorluğu yaptığımı sizlere duyuracağım. Özellikle bu sefer benim sizler için yapmak istediğim bir şey var. Yüzde indirim kodu. Bunu ürettirmeye çalışıyorum. 3 siteyle görüşüyorum. 3 sitenin bir tanesinde bunu inşallah kabul ettirebileceğim. Atıyorum siz her yerde bilmem kaç liraya alıyorsanız abi oradan 30 TL 40 TL daha ucuza alabileceksiniz o kodu girdiğinizde. Bunun için uğraşıyorum. Dur bakalım. İlerleyen günlerde bunu da zaten size duyururum. Abi geldik en baba kısma. Neon haykırma bileti 602 tane, daha fazla olmuyormuş zaten, hediye kutusunda da var gördüğünüz gibi. 476 tane mavisi var. Yeniden doğuş süre sıfırlama var. Bu 200 gün, bu artar zaten. 3 günlük hediye kutusu uzatma, 7 günlük falan, bunlar hep var. Abi 1 milyon KP'den 8817 tane var. Bu bambaşka bir olay yani. Anladınız mı arkadaşlar? Bunu K paketinden adam almış, döşemiş, döşemiş, döşemiş envantere. Sanırım kullanmıyor, kullanılmıyor mu? Ben bir kullanmayı deneyeyim. Ha, kullanıldı. Uğraşmak mı lazım acaba bunun için? Galiba uğraşmak lazım. Sıfır ceza etkisinden 130 tane. Bak bunda sarı aykırmadan da 57 tane var. En değerlisi şeymiş, pembeymiş bu arada. Bunu da öğrenmiş oldum. Arkadaşlar ben video çekmekten video çekmeye, yayın yapmaktan yayın yapmaya bilgisayara oturuyorum. Bunu size açık bir şekilde söyleyebilirim. Söylüyorum bu samimiyetle de. Yani oyun bilgim benim 5-6 yıl önce bitti arkadaşlar. Yani öyle söyleyebilirim size. Tamam abi, tecrübem var, oyun var, buyum var, her bokum var hala yıllardır ama oyun hakkındaki güncel bilgilerim 5-6 yıl önce bitti.
Yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Hala sizden gördüklerimle, sizin yazdığınız yorumlarla ben bunları yorumluyorum. O şekilde söyleyebilirim yani. Fenasal bir hesap abi. Bilmiyorum, çok garip aga. Baksana yani. Acayip <laughs> güçlü bir hesap. Bu ne lan? Bundan <laughs> SL var burada. Ne alaka hesap? Milyonluk anasını satayım. Şuraya bir legend koyalım. Altına da şunu bir döşeyelim arkadaşlar. Abi hala old school K3TK var bak. Old school adam hala eski ilkini çıkıyor. İlk oyuna gelen K3TK bu arkadaşlar. Değerlidir yani. Benim gözümde değerlidir. Setler falan bu şekilde arkadaşlar. Şimdi inşallah bulabilirsem normal bir oyun odası bulacağım. Bu hesap hakkındaki yorumlarınızı çok merak ediyorum. Hani lütfen yazmayı unutmayın. Daha önce böyle bir hesap gördünüz mü? Bilmiyorum. Çok fenasal. Garip bir hesap yani.
Daha iyisi olur mu bilmiyorum. Önceki videoda demiştim daha iyi bir hesap varsa bana ulaştırın diye. Harbiden ulaştı yani. Geldi, daha iyi bir hesap fazlası fazlasıyla varmış. Bunu da sizlere gösterdim. Şimdi bu hesapta arkadaşlar 13 milyar KP vardı. Diyorsanız benim hesapta 15 milyar KP var. Yazın bana, Instagram'dan ulaşın. Instagram'ı güncel kullanıyorum. Ahmet de ekrana çıkartmıştır diye hemen storyler mutoriler atıyorum. Gelin hikaye yanıtımı cevap veren yankilerimle konuşuyorum. Gece sohbet ediyoruz. Bazen bana dert anlatıyorlar. Manitadan ayrıldım, şöyle oldu abi, ne yapacağım böyle. Ben de gece oturuyorum abi. Can sıkıntısına o yankilerimle, hikayelerime cevap veren yankilerimle hep konuşuyorum. Bunu söyleyeyim sizlere de yani. Instagram'a gelin. Şimdi ne yapacağız? Abi oyuna geçeceğiz. Fenasal bir oyuna geçeceğiz. Envanter bu şekildeydi. Yorumlarda bekliyorum abi. Daha iyisi var mı? Bakacağız. Bakacağız. Bakalım. Kimin de daha büyük bakacağız. Bakacağız. Şimdi bir odaya geçtim arkadaşlar. Bakalım odamız nasılmış. OG dövmesini taktım ama yapacak bir şey yok. Kardeşim ne olur OG çıkar rica ediyorum. Oyunu bitirdiniz vallahi diyor. Kimde varmış OG? Bunda mı? Aa, bizim takımdaki herkes de var. Zenco da var. Ya beyler hepiniz haklısınız. Ben bir şey diyemiyorum şu an. Ne oluyor oğlum? Kolumu bir şey mi yiyor ben mouse'la oynarken? Yine sivrisinek yedi, bir şey oldu lan. Bro parayla aldık. Aynen. Oyunda herkes... Oğlum haklısınız. Vallahi bir şey diyemiyorum ama ben de size ayak uyduruyorum be. Ulan kullanmasanız kullanmayacağım. Dur bir kullanmayayım bakalım karşıda var mı? Normal oynayayım ben be. Oynayabiliyorsak. Abi bizim adamların hepsinde var. Anasını satayım ya. Bir şey söyleyeyim mi? Ben kırmızı takımın sesi olacağım lan. Kırmızı takımın sesi olacağım. Bura hangi oda? Son karakol. Oda 28. Yiyen herkes gelsin. Tamam. Oda 28. Yiyen herkes gelsin demiş. Geliyorum kardeşim. Ben kırmızı takımın sesi olacağım dayı. Ama bir tane kırmızı OG karakteri açacağım. Kardeşim helal et. Sen yine zibilyon <laughs> tane alırsın. Bir günlük açayım bir tane. Bu videomuz yani önemli bizim birazcık. Nerede? Nereye gitti? 85 milyon tane vardı. Nereye gitti lan? Kırmızı. Alo. Alo. Özel eşya. O bu şu. Yani orijinal set şey değil bu arada. Orijinal OG dövmesi değil. Kırmızı takım. Heh, bir gün. Açtım valla. Helal et. Şimdi bir de şeyimiz eksik bizim. Kurt bakış açımız eksikmiş. Onu fark ettim. O vardır hediye kutusunda diye tahmin ediyorum. Yoksa 1.7 alacağım. Zibilyon tane olduğunu düşünüyorum. Yarışmacımız Yaşar bulabilecek mi? OG pençesi de var bak yukarıda. Gözüme çarptı. 1200'üne gitmiş. Bir günlük aldım ya. Vallahi hediye kutusunda bulamadım. Hallederiz onu videodan sonra. Gerekirse gönderirim ben. Sıkıntı yok. Ben şimdi oğlum kırmızı takım arttı bu sefer de. E ne oldu? Ben kırmızıya gelemeyeceğim. Rapper 125'te bir adam var. Dur bir maviye bakayım. Mavi takım belki şu an öpülüyordur. Vallahi sıkılıyorum demiş kırmızı takım. O abi kırmızılarda da var galiba şu an. Oğlum ben bunu hiç kullanmak istemiyorum ama maviler içinden geçiyor lan. Ben geri geçeceğim abi kırmızıya. Kırmızıda yer bulabilir miyim acaba? Oğlum takım üye sayısı eşit olmalı diyor. Abi ben şu an kırmızı takımı kurtaramıyorum ya. Ay ben böyle işin... Abi şu takıma girebilir miyim ya? Lütfen ben kırmızı takımın sesi olmak istiyorum dedim. Giremiyorum hala ya.
Hadi gir expert karşıya gir ya. Gözünü seveyim gir maviden bir video çekecektim. Niye böyle oluyor ya? Hadi efsane diril. Aha girdi, ben de girdim. Geldim lan kırmızı takım. Sizin iç sesiniz olacağım lan ben. Gelin lan buraya. Şimdi kırmızı takım mı öpmeye başladı mavi? Nerede o Zenco diye biri vardı? Heh, hala kill alıyor bak. Ne oldu lan, bende de var ha. Ha ne oldu lan? Fırladım yerimden. Kralsın diyor bak oğlum adam as. O kurtçu çıktı Rıza baba. Ananı bir var mı? Aman Ahmetciğim küfürlere sansür koyalım. Gel DC. Fena iç savaş çıktı. Abi o Zenco'da sağlam set varmış ya. Biz kötü Tonga'ya geldik. Oğlum herif Robocop çıktı anasını satayım ya. Ve altın set orijinali bende de vardı, açmak istemiyorum şu an ya. Öl anasını satayım öl. Bunda ne var ya? Aynı boktan bizde de var reis. Aha öldü. O öldü, ben de öldüm. Kralı öldürdük ama. Abi altın setin orijinali var. Adamın hesabı sonuçta. Sırf fantezi yapmak için direkt şey yapmak istemiyorum ama bizim de kurt skill'lerimiz fena değildir yani diyormuşum. Herifler adam geldi içimizden geçti ya. Oğlum bende de var hediye kutusunda. Vallahi açmak istemiyorum. Ya biz adamı kendi kendine sıktırırız kafasına. Ağla ağla ağla. Aşağıda çok büyük iç savaş çıktı. Bu oda çok sıkıntılı. Ben bu odadan gidiyorum. Şimdi farklı bir odaya daha geçtim. Umarım OG dövmesi yoktur arkadaşlar. Varsa kullanacağım. Yoksa böyle devam. Biliyorsunuz artık standart oldu benim videolarda. Kullanana kullanıyorum. Kullanmayana kullanmıyorum. Tekerleme gibi oldu bu. Ne oluyor anasını satayım. Aha var abi. Alayın lava. Al gelin lan buraya. Gel buraya gel. Hepsinde var arkadaşlar. Ne yapayım? Gözünüzü seveyim, ne yapayım ya. Onun bu neymiş böyle ya? Abi ben gerçekten full set takmadım bile bak. Full set taksam bunların canı sıkılır bak. Ya şu fare var ya, ya gözükmüyor. Yemin ediyorum gözükmüyor ya. Neyse demeyelim de şimdi. Abi illa full seti takacağım, tamam mı? Onu istiyorlar ya. Vallahi onu istiyorlar ya. Ulan kıyamıyorum adamın hesabında eşya açmayayım diye ama yaptıracaklar bana vallahi. Şuna bak abi, geldiğimiz son hale bak ya. Ama buradaymış, rastgele atıyordum ha. Şimdi ben bunlara karşı nasıl kullanmayayım şunu, tamam mı? Nasıl kullanmayayım? OG'leri atın. Keşke. Keşke kanka. Manyağa bak nasıl tarıyor lan. Ya içinden geçer seni fare, ne oldu lan? Ateş mi geldi? 7-8 cibili cibili şak şak şak, güzel. Ben bir krallığı alayım ya şuradan. Kankam Zayitçim. Sen Zayit oynuyorsun, teşekkür ederim ama vallahi yapacak bir şey yok.
Ne oldu lan? Fare. Ha? Gözükmüyor aklı sıra. Bir ben OG sizim avım. Do haklı. Haklı. At lan envanterini, sana alacağım ben. Kanka özür dilerim. Vallahi o şu an sende de var gerçi. Kurda dönüştüğünde sende de var. Şimdi fare çıkacak bak buradan bir yerden. Buradan bir yerden geliyor bak. Şu burada değişti. Seni ben bir iki tokatlayayım. Vallahi sen tarayacağım biliyorum ama. Bak kaçtı bu. Nereye kaçıyorsun lan? Ha? Çakal. Buradan tekte çıkabilir miyim? Bu fare yine kükreyince gözükmüyor ya. Ne oldu lan? Aa, öldük lan. Bak şunu alayım, tamam mı? Bir tane vurursam öpüp başıma koyacağım yani. Nasıl vurayım şimdi? Baksana, oha kafadan girdi bana. Wolf Cheat. Adamın ismi direkt Cheat. Yani ben de isterdim bununla oynamak ama. Ne yapayım be yankilerim? Ha, ne yapayım yani? Siz bana bir akıl verin. Nasıl video çıkaracağız başka? Vallahi yani ben de utana sıkıla oynuyorum ama ne yapayım? Oğlum herif gözükmüyor. Bu fare var ya, bu fare tilt ya. Ben nasıl buna dönüştüm ya? Eskiden de oluyor. Doğru, eskiden de o. Eskiden de kardeşim o güzellikler. Yalnız çok çekişmeli gidiyor ha sayılar. Vallahi doğru söylüyor. Biz de çok meraklı değiliz bunu oynamaya ama ne yapalım, sen gel buraya gel. Onu bir alsanıza ya. Gözünü seveyim. Onu bir alın ya. Ne yapayım abi? Herkes bu boku kullanıyor yani. Ben de çok mutlu değilim ama fare kurtta hala şey var. Krallık var. Dur ben o krallığı alacağım. Ben bu adamı nasıl vurayım şimdi ama mecbur krallığı almak için vuracağım ya. Oha! Canıma bak lan. Silah iyiymiş diyor. Tokmak kafa OG. <laughs> Jigola Ramon <laughs> nicklere bak. Bunlar nasıl nickler oğlum? Kralı vurduk. Geliyor fare. Oğlum T bende niye çok garip gözüküyor? Buga girmiş gibi. Adam içimizden geçti ya. 84 85 20 saniye var. Ebe'nin 86 87 5 saniye. Hayır hayır hayır. Lan. Aa, verdik. Allah kahretmesin, şuradan verdiğimiz oyuna bak. Abi ya, o verdiğimiz oyuna bak. Nereden oyun gitti ya. Her şey serbest yazmış olan. Gel bir de mavi takımına bakalım. Mesleğin gerçek mi? Ramo. Birebir kaldık Ramo'yla. <laughs> Vuramadım Ramo'yu. Ramo'nun çar güçlü çar galiba. Ramo alttan yazmıyor galiba. Hiç önemsemiyor. Biraz meslek gerçek galiba. Gel insan vs diyor bak. Doğru, haklı adam. Ramo kötü örnek oluyorsun kardeşim merkeze, ben sana söyleyeyim.
Tokmak kafa, harbiden tokmak kafa ya. Ulan Tunç, arka sokaklardaki Tunç, ne yapıyorsun lan? Kardeşim sen arka sokaklardaki gerçek misin yazayım. Evet diyecek bak şimdi. Arkadaşın rahat durmuyor. Bak evet yazdı, gördünüz mü? Oha abi garip kont senin mi? Benim diyecek bak şimdi. Gel buraya gel. <laughs> Bak o yazdı. <laughs> Oha. <laughs> Beyler savaş başlamıştır, haberiniz olsun. T de bitti ya. Ay ben böyle işin. T de bitmiş benim zaten. Oğlum adamda pençe falan var. OG pençesi var. Onların hepsi bizim içimizden geçer ha. Hepsi full set, gerçek orijinal bir de. Ben hediye kutusunu açmak istemiyorum. Bir tane şundan vursam Gigalaroma'ya. Yeter. Oğlum şuna bak ya. Aha, oha yakaladı lan kafadan. Ne oluyor oğlum, bizim takıma bir şey oldu bir anda. Abi FT'yi ben kullanmayı unutmuşum ya. Bu pahalı olan değil mi? Yok, bu Ramo'ymuş bizim. Biri geçip koyacak bana arkadaşlar. Hazır mısınız? Ne oldu lan? Ha tırrek. Burada dönüşte o geliyor. Bu bende taş geçiyor abi. Ne oldu? Öldüremeden çıktım hemen. Ha ne oldu? Ne oldu? Ha ne oldu? Arkadaşlar buradaki olay çok fazla kabarık. Ben hiç uğraşmak istemiyorum. Gayet güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Maksadım biliyorsunuz, güzel bir hesap tanıttık sizlere. Çok iyi oynadığım videoları zaten yıllardır sizlere paylaşabildiğim kadar paylaşabiliyorum. Bu videonun maksadı sizlere güzel bir envanter videosu sunmak, güzel bir içerik videosu sunmak. Umarım sizleri beğendirebilmişimdir. Çok çok daha iyi oynadığım, sadece sniper oynamamı istediğiniz özel videolar gelecek. Bu video güzel bir beğeni patlaması gelirse bu sıcakta donduran vuruşlar atletli Blood abi tekrardan bu yaza gelecek. O bilmem kaç yıl sene sonra haberini sizlere vereyim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. O güzel parmaklarınızla beğeni atmayı unutmayın. Yorumlara hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.